Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Beyler bugün ya oğlum çok beklediğiniz bir şey vardı benden. Bu maskesi beni boğuyor. Evet. Şimdi beyler bugün manyak bir videoyla, bu arada da halen bunu yaptırmadım. <laughs> Amına koyayım kaç hafta geçti daha halen yaptırmadı. Ben neyse konumuz bu değil. Abicim bugün CS 1.6'da BUNNY CFG yapıyoruz. Saniyede 1300 hıza çıkacaksınız. Hadi gelin videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın yapmamız gereken tek şey ne biliyor musun? İlk o kurulumuna geçeceğim abicim. Ondan sonra oyuna geçeceğim. Bu sefer de böyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi beyler The Mask BUNNY CFG. Ben bunun indirme linkini arkadaşlar YouTube'dan veremiyorum. Çünkü YouTube'dan verdiğim zaman ben abicim YouTube'um banlanıyor. Hani ceza yiyorum. O yüzden bana bunların linkini YouTube'dan verir misin abi lafını lütfen kullanmayın. Hiçbir zaman oradan vermeyeceğim.
Adam haklı dedi. Adam haklı.
Nereden vereceğim? Discord'dan veriyorum abicim. Discord'a geliyorsun. Video link odası var. Oraya tıklıyorsun. Bütün linkler orada. Zaten Mediafire üzerinden veriyorum hepsini. Her neyse size verdim. Discord'dan indiriyorsunuz abicim. Bu arada açıklama kısmında Discord adresimiz linki mevcut. Tıklayıp gelebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Her neyse buna abicim girdin. Bak burada CFG yazıyor. Gördün mü? CFG tıkla. Mask RC, Mask 1, Mask 2 diye yazıyor. Ondan sonra oyunun dosya konumunu aç. CS Strike'ın içine gir abicim. Girdin mi? O indirdiğimiz dosyalar var. Şu üçünü alıyorsun. Zık buraya yapıştırıyorsun. Bitti. Ondan sonra ilk oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar bakın. İlk oyunu açıyoruz. Unutmayın. Oyunumuzu tıkladıktan sonra buraya bir tane bize şey gelecek. Hemen göstereyim. Şunu kapat abicim. Oyunu tıkladın. Sonra masa üstüne geri dönüyorsun. Masa üstüne geri döndün. İnjektör var. Gördün mü? İnjektörü tıkla. Bunu yönetici olarak çalıştır. Yönetici olarak çalıştırmazsan hile çalışmaz. Bak baştan söylüyorum, yönetici olarak çalıştır. Bunu açtın. Sizin buralar boş olur. Bura boş olur. Abicim buraya Demo Player DLL. Bunu tıklıyorsun. Bunun içine sürükleyip bırakıyorsun. Sizin bura boş olacak. Buradan abicim select'e tıklıyorsun. Burada HL exe var. İki kere çift tıklıyorsun, bitti. Oh yoruldum lan. Ah, oh. Sonra inject'e tıklıyorsun. Inject complete dediği zaman bilin ki olmuştur yani. İngilizcem hiç yok o yüzden ready. Abicim buraya geldikten sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bakın ben size göstereceğim. Bak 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 bak.
Arkadaşlar oranın videosunu almamış <laughs> OBS. Anlatmak istediğim burada şu. Siz bu dosyaya girdiğiniz zaman injektör var. Buna tıklıyorsunuz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Sizin buralar boş bir şekilde gelecek. Demo player falan olmayacak yani bunlar. Ondan sonra indirdiğiniz dosyanın içinde demo player var. Bunu alıp buraya atıyorsunuz abicim. İlk oyuna girdikten sonra injektörü açıyorsunuz. İnjektörü açtıktan sonra select yazıp burada HL exe var. Ona çift tıkladıktan sonra şuraya HL exe olarak hayal edin. Ondan sonra inject diyorsunuz. Buraya bir şey geliyor. Secure fee falan. Ona tamam deyip oyuna giriyorsunuz. Yani orayı almamış, kusura bakmayın, <laughs> özür dilerim.
Oyunu açtık. Oyunu açtık. Bekle. Oyun açıldı. Buraya geliyorsun abicim. İyi bak. Exec, exec. M küçük bir şekilde. Bunun aynısı abicim. Mask.rc. Zık bitti. Arkasından CL. Bak CL. Tamam. Alttan tire. Show FPS 1. Abicim zık FPS'imizi 1000 yaptık amına koyayım. Şu an FPS'imiz 1000. 1000 FPS alıyorum şu an. Siz de zaten yaptığınız zaman bilgisayarınız güçlüyse görürsünüz. Abicim Deathrun'a giriyoruz. Ne yapalım? Deathrun Minecraft. Gelin buna bir girelim arkadaşlar. Nasıl hızlanacağız? Şu mikrofonu 2 dakika bırakıyorum. Bakın şimdi. Abicim mouse'un orta topu var ya, orta tekerle. Ona basılı tutuyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. İyi bak abicim, iyi izle. Şöyle bir koyayım. Koyamıyorum. Tamam. Şimdi mouse bu. Abicim bak hiçbir şey yapmıyorum bak. Bak. Space'e basılı tutuyorum. Orta tuşa basıyorum abicim. Direktmen bir K hıza çıkıyorum bak. Direktmen 1K hız. Şimdi abicim şu an ortada FPS bak, hız sayacımız var bak. Sadece şu mouse'un orta tuşuna basıyorum. Space'e basılı tutuyorum. Bak 800 hıza geldim. Bakın şimdi. Abicim aşağıdaki hızımıza birazdan bakın. 1300 1400 olacağız. Bak abi gördün mü? 1400 hıza çıktık abi. Yaptığım tek şey şu mouse'un topuna basmak amına koyayım. <laughs>
Sakattır.
Bak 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 daha da hızlanacak bak. Bak arkada da şakla. Bak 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 bak. Lan 1500 oldu. 1500 1500. Ben niye böyle bağırıyorum lan? 1500 hıza çıktık. Hadi gelin bir de bunu Jail'de deneyelim. Jail'de nasıl olacak? Haydi bakalım. Şimdi hadi tamam hadi. Şimdi arkadaşlar bakın Jail'e girişimizi yaptık. Şimdi abicim mouse'un yine orta tekerleğine basılı tutup tamam mı? Bakalım ne kadar burada hız göstermiyor ama ne kadar hızlı olduğuma bakabilirsiniz. 2 dakika izleyin ha. İyi seyirler. Bak şu anda uçuyor. Bak şu an mesela şu an uçuyor mesela bak. Bak. Bak mouse'tan topta hadi bakayım. Gördün mü abicim? Aslında kapı açılsa daha da hızlı bir şekilde çıkmış olacak. İşte abicim Jail'de de. Bak Jail'de de bu kadar hızla çıkabiliyoruz. Bunu daha iyi şekilde kanıtlayacağım. Diğer serverımıza geçiyoruz. Şu anda beyler Jail'e geldik. Gördüğünüz gibi CT takımındayım. Bu arada 104 serverdaki IP'ye Medieval Jail 1'e çok teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiniz. Bu arada buraya gelmeyi unutmayın. Ben de burada takılıyorum. 104'teyim arkadaşlar. Her neyse bakın abicim size açık alanda güzel bir şekilde Bunny CFG'yi göstereceğim. Jail'de nasıl işe yarıyor? Hadi bakalım izleyelim. Bak abi bak. İlk şöyle bir. Tamam bak dümdüz atladım ya bak. Abicim 1300 hıza çıktım ya. Bak hiçbir şey yapmıyorum ha. Hop zıp abicim 1500 hız. Bak şimdi bak. Yaptığım tek şey bu bak. Map'in etrafında hop zıp 1400 hız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bakacağız. Mesela burada sen atacaksın değil mi? Sadece space'e basılı tut abicim. Başka hiçbir şey yapma. Hop bak abicim 1400 hıza çıktık. Yani Jail'de de abicim gördüğünüz gibi işe yarıyor. Hani çok güzel bir şey. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone, like at. Özellikle Discord adresine gelmeyi unutma. Bu CFG'yi almak istiyorsan Bunny CFG sizler için hazır. Çok teşekkür ediyorum. Al siktirin gidin lan.